Karısı ve iki çocuğuyla ilgili acı gerçeği kayınbabasından duydu. Emrah Ersoy, eşi Çiğdem ve çocuklarından iki buçuk yıldır haber alamıyor.
Onlar ne haldeler şu anda hiçbir bilgim yok. Zaten çok aşırı şekilde perişandılar. Yani çok rezil durumdaydılar.
İhanete uğradığını nasıl öğrendi?
Bir sene öncesi e, eşimin bana ihanet ettiğini öğrendim. Ve ben <clears throat> çocuklarımı istiyorum yani. Eşimi hiçbir şekilde istemiyorum.
Yasak aşk ne zaman başladı?
Yani gittikten sonra ben bunu bir sene, bir buçuk sene sonrası duydum ihanete uğradığımı.
Emrah iki çocuğunun hayatından endişe ediyor. Birazdan.
Emrah Eskişehir'den geldi efendim. E, eşiyle iki bin on altı yılında evleniyorlar. dört yaşında Görkem, üç yaşında Berat isimli iki tane evlatları var. İki buçuk senedir çocuklarını göremiyor. Yani bir tanesi altı aylıkmış neredeyse.
sekiz aylıktı efendim gittiğinde.
Ee, Berat değil mi?
Yok Görkem.
Görkem, biri yanlış, biri dört, biri üç, Görkem'le Berat ya. Evet, biri altı aylıkmış neredeyse. Ama çok acayip bir şey olmuş. En sonunda dayanamamış, karısının ailesini aramış. Ne deseler beğenirsiniz. Çiğdem Tayfun diye biriyle evlendi.
Evli mi bu ara hala resmi nikah?
Evliler, resmi nikahlı evliler. Ben de bu şeye deliriyorum. Hani evli olup da nikahlı insanların evlendi yeni biriyle demelerine deliriyorum.
Medeni kanunu sıfır saymak, yok saymak.
Sıfır tabii.
Evet.
Yani evlenmediler efendim. Ee, yasak ilişki yaşıyorlar şu anda.
Gayrimeşru bir birliktelik ilişki.
Gayrimeşru. Gayrimeşru ilişki yaşıyorlar çünkü resmi bir tane nikah olur, bir tane evlilik olur. Aynı anda iki tane birden olamıyor. Emrah, e, ne oldu? Çiğdem'le nerede tanıştınız? Nasıl evlendiniz? Ne oldu da iki buçuk sene önce bu iki bin on dokuz Ağustos'unda baba evine gidiyor, aradan iki buçuk sene geçiyor ve aradığında da Tayfun diye biriyle demek ki dini nikah yaptılar sadece, evli diyorlar. Hikayeni sen anlat, baştan başla.
Efendim ee, şimdi amcasının oğlu var bunun, Duygu.
Amcasının oğlu Duygu.
Duygu. Kimlikte evet Duygu geçiyor ismi.
Hı.
Amcamın kızı var dedi, gidelim dedi. E, beğenirseniz dedi, tanışın dedi, şey yapın dedi. Gittik. Birkaç sefer gittim ben e, amcasının oğluna. Ondan sonra annem, babam, o amcasının oğlunun annesi falan hepsimiz birlikte gittik. Ondan sonra biz tanıştık. Tabii e, on beş yirmi gün sonra, bir ay sonrası düğünümüz oldu bizim.
Sen ne iş yapıyordun o dönemde?
Ben tarım işiyle uğraşıyorum.
Annen baban da Eskişehir'de, hep, hepiniz Eskişehir'de mi?
Evet.
İstemeye kim kim gittiniz? Ailen kabul etti.
Evet, komple.
Evet.
Gittik, düğünümüz falan oldu. Bu tabi bilemezsin insanın ne olduğunu. Evlendik biz. Ondan sonra bu Yani bunun türlü türlü huyları ortaya çıkmaya başladı.
Nasıl mesela?
Efendim bir şey alıyorsun mesela, e, tatlıdır filan bir şeyler alıyorsun, eve koyuyorsun, hani yeriz beraber filan diye. Bakıyorsun bir yarım saat sonra hani aldığımız şeyleri getirin de yiyelim beraber. O yok, ortada yok. Bil, bilmiyorum diyor. E sana verdim ben bunu, yok. Yediğine içtiğine kızım, kızmıyorum. Hani yenisi bir daha alayım. Yani devamlı taşırım ben evime. Günlük yüz lira iki yüz lira para alırım ben, götürürüm evime. Boş gitmem ben hayatta. Yalan söylediğine kızıyorum.
Ne yapıyormuş o tatlıları, ekmekleri,
Yiyor mu yiyor?
Yiyor, saklıyor.
hepsini diyor yiyor. Ha.
Yani yiyor, saklıyor. Yani aldığım eşyalarımı, poşetlerini, şeylerini hepsini dolaplardan, elbise dolaplarından, oradan buradan topluyorum.
Ne? Mesela elma aldın, onu dolaptan mı çıkıyor?
Yani her her şeyi bir yerlere saklıyor, atıyor. Bir yere koyduğu yerde çoğu zaman kendisi zaten bizimle çoğu hiç yemek yemez.
Kendi mi yiyor?
Yani benim karnım tok der. E, sofra hazırlandığı zaman ekmek yok der tam. Ben otur, e, işten gelirim, ben yarım saat bir saat tuturum yemeğin hazırlanmasını.
E, sofrayı kim hazırlıyor?
Eşim hazırlar, o da kavga gürültü.
Yemek yapıyor mu?
Nadir. Yani her şeyi annem öğretti.
Ha.
Sofraya yemek geliyor, ekmek ekmek yok bu sefer.
Hı.
Bunları hepsini yani güzellikle her şeyi tekrar tekrarlardım. Sürekli tekrarlardım ben bunu. Hani bir şeyi bitmeden hani söyle getirelim, alalım. Bu <clears throat> yani her şey hep yalan dolandı efendim bunun yani. Bu
Ya Emrah, şeyi tam anlamadım gerçekten, bir daha anlat o kısmı. Biraz da ilginç geldi. Sen poşetlerle geldin. Elma, Allah ne verdiyse.
bunları saklıyordu, şey yapıyordu, atıyordu besbelli.
Süt var, yumurta var, bir şey. Getirdin, teslim ettin. Sabah da istiyorsun ki kahvaltıda o yumurta, yumurta gelsin.
Yok, hiçbiri yok. Yok.
Yok, nerede mesela? Gardıroba mı saklıyor?
Atıyor. Çoğunu ben e, çoğu eşyalar, çocuklara aldığım eşyalar, şeyler hep saklıyor, kendisi yiyor. Dolaplardan çıkıyor.
Şişman mı bu kadın? Çok kilolu mu?
Yok efendim, şişman da değil.
Peki akli dengesi yerinde mi?
Yok değil.
Var mı bir şey?
Evet, bunun on beş yaşında annesi kucağında vefat ediyor.
Aa.
Artı bir de bunun e, kız kardeşi var, abisi var. Onlar da akıl dengesi bozuk. Neden? Babaları çok dövmüş bunları.
Ha, bilinçaltında bir şey var yani, eşyaları saklayıp sadece ben yiyeyim kimse yemesin.
Peki o kendisi yokluk mu çekmiş bunlar?
Bir şey var yani orada.
Çok mu fakir bir aile?
Zaten şu anda da yani gitseniz <clears throat> aynısıdır yani. Çok sefiller.
Fakir, ha, fakir bir aileden geliyor.
Evet.
Getirdiğin şeyleri saklayıp çocuklara bile vermeden.
Yani yalan söylemesine çok kızıyorum ben. Yalan söyleme.
Peki Emrah, iki bin on dokuz Ağustos'unda, yani iki buçuk sene yaklaşık önce gidiyor ya bu kadın çocuklarıyla beraber. iki buçuk yıldır ortada yok. O günkü kavgayı tam olarak anlat. Çünkü o da yine bir ekmek yok kavgası.
O günkü
Evet.
o günkü de efendim işte e, sofra hazırlandı. Hani e, bağırış çağırış yapıyor.
İşten geldin.
Evet. Ekmek yok. <clears throat> İşte dedim hani söylesen de alsam olmayacak, olmuyor mu, sabahtan beri buradayım.
Yemek ne vardı?
Ya yemek işte her zaman hani ne olduysa işte fasulyedir filan.
Evet.
Yani bu bağırmaya çağırmaya başladı işte yine.
Dedim bağırıp çağırma, şey yapma, çocukları korkutma yine. Bu bağırıyor, çağırıyor. Olmadık e, türlü laflar söyledi bana. İşte ben gideceğim, başkasına gideceğim filan şey yapınca ben vurdum, yalan söylemeyeyim.
Hmm.
Bu en son gittiğinde vurdum yani.
Ha. Ha.
Bundan önce de bu alıştıydı zaten, bir üç sefer gittiydi bu. Bir ay duruyordu.
Kim nereye gidiyordu?
Eşim sürekli gidiyordu zaten.
Ama nereden geliyordu yani?
Ben, evet ben babasının evinden getiriyordum
Babasının evinden mi?
Siz dövdükçe gidiyordu herhalde.
kendim.
Sürekli dövüyordunuz siz de o zaman.
Yok, dövdükçe değil. Bu ufak bir tartışmada hemen biz işe gittiğimiz zaman evde kimse yokken hemen basıp gidiyordu bu.
Ama o tartışma dediğiniz dövüyormuşsunuz.
Alıştıydı yani. Üç, bu dördüncü gitmesinde bir ay kalıyordu, iki ay kalıyordu.
Bir gidip kaç ne kadar kalıyordu mesela?
Bana telefon açıyordu, ben gidiyordum. Hatta Barış yeğenimle gittim, beni aradı.
Çocukları da götürüyordu.
Evet, çocuğu da götürüyordu.
Ama sen dövüyordun bence Emrah onu. Her seferinde.
Hayır efendim, bu son gittiğinde dövdüm. Yalan söylemiyorum, onu da dövdüm ama. Yani ondan önceki zamanlarda hiç dövmedim ben bunu kesinlikle.
Peki o gün sen dedin ki ekmek yok ee, dedin, ben çarşıya gideyim orada mı karnımı doyurayım dedin. Ne yaptın?
Ben dışarıya çıktım zaten. O ara sinirlendim artık yani çok hani şey yaptı.
Ama dövdün. Dövdün.
O şeyden dönmedim. Gittim geldim ben on beş yirmi dakika bir hani siniri geçsin, benim de sinirim geçsin. Döndüm geldim. Bu da halen bağırıyor, çağırıyor işte ben gideceğim de edeceğim de ben başka birine gideceğim deyincesi artık ben de artık yani dayanamadım bir şekilde. Vurdum. Ben vuruncası bu kendine daha çok başladı vurmaya.
Kendine vurdu.
Kendine vuruyor. Saçını başını yolardı, dolaplara saklanırdı. Yani elbise dolaplarına çıkartırdık efendim biz bunu.
Allah Allah, çok acayipmiş.
Ben akıl dengesi yani yok yani tam yerinde değil.
Yok, akli dengesi yerinde değil de mental retardasyon daha çok siz anlatıyorsunuz.
Yani beş yaşındaki çocuğun
Yani çocuk gibiydi herhalde bu.
yani beş ha onu diyeceğim efendim yani yani beş yaşındaki çocuğun zekası onda yok.
O ufak çocuk gibiydi. Değil mi?
Çocukların nasıl peki zekaları sence, küçüklerin?
İşte onu da diyeceğim.
Biri altı aylıktı gerçi de.
Biri işte e, bir, bir buçuk yaşındaydı, bir daha gittiydi bir buçuk yaşında filan, bir yaşında götürdü. Benim konuşmaya başlayan çocuğum oraya gittiğinde bir ay kaldığında benim çocuğum konuşmamaya başladı. Gelen gidenden herkesten korkmaya başladı. Hatta orada da dayısı filan da hani söylediydiler o zaman konuştuyduk. Yani bu benim çocuğum bile dövmüş yani babası.
Peki iki bin on dokuz Ağustos'unda yine evde ekmek olmaması yüzünden büyük bir kavga çıktı ve sen maalesef karını dövdün. O da seni tahrik ettiğini söylüyorsun, işte başkasına giderim vesaire diye. Sonra iki buçuk sene geçti aradan.
Evet.
Bu kadın yaşıyor mu? Çocukların yaşıyor mu?
Hiçbir bilgim yok.
Hiçbir haberin yok.
Yok. Babasına filan telefon açtım, ablasına telefon açtım. Yani evlendi dediler. Hiçbir şekilde bir daha telefonlarına da ulaşamadım.
Şimdi Ağustos'ta gitti ya, e, aradan üç gün geçti, beş gün geçti, çocukların da yok yanında.
Açmadılar. Evet.
Sen gidip kayınpederin evinin kapısını bir çalmadın mı?
Açtım efendim. Ee, bir ay boyunca, iki ay boyunca telefonla konuştuk sürekli. Benden para istedi, çocuklarını göndereyim dedi. Gönderdim, para gönderdim.
Bir gün oldu, iki gün oldu, üç gün oldu. Çocuklarımı göndermedi. O eşimi göndermedi.
Sen niye kapılarına gitmedin diyorum.
Gittim ondan sonra ben gidiyorum, çıkmıyorlar ortaya.
Kapıyı açmıyorlar.
Evet, ben ondan sonra evlerini zaten bulamıyorsun.
Niye? Daha önce birkaç sefer gidip karını oradan aldın ya.
Bir gittim, bir gittim Kayseri'den getirdim.
E taşınıyorlar.
Taşınıyorlar mı sürekli?
Evet. Bir Kayseri'den getirdim ben bunu. Bir daha gittiğimde Adana Kadirli'den yine bir başka evden aldım.
Aa.
Yani sürekli ev değiştiriyorlar.
Kayınpederin, kayınvaliden, e, bira, kayınbirader bunlar sürekli ev mi değiştiriyor?
Evet. Yani her sene bir ev değiştiriyorlar yani.
Ne iş yapıyorlar?
Efendim yazın bu hani sığır güdümüne falan gidiyormuş.
Ya mevsimlik işçi mi bu?
Evet. Ondan sonra da e, Adana'ya geldiği zamanda da hurdacılık yapıyormuş.
Onun ha. Peki iki buçuk sene önce gittiler, kayboldular. Şu anda kayınpederinin nerede yaşadığını biliyor musun?
Adana Kadirli'de ama ben kaç yere gittim bulamadım.
Bulamadın.
Evet, telefonu açtı.
Senden kaçıyor olmasınlar Emrah.
Nasıl?
Senden kaçıyorlar değil değil mi? Senden kaçıyor gibi geldi bana ama şimdi ev değiştirmek senede bir başka bir...
Senede bir sefer kiracı olduğu için ev değiştiriyor.
Ha canım ev değiş...
Kirasını mı ödemiyor, kaçıyor? Ne
Ev,
Yok ama şey
yapıyor?
ev...
mevsimlik işçiye dağa gidiyor,
Acaba öyle mi?
Ya şimdi Kayseri'ye gidiyor mesela, oradaki evden çıkıyor ya.
dönüşte yeni ev tutuyor. Yani hayvan gütmeye dağa gidiyor değil mi?
Acaba öyle mi işte?
Dağa gidiyor,
sekiz ay Kayseri'de
Hayır hayır.
dönüşte de yeni ev tutuyor.
kalıyor.
Ha, mesela sekiz ay gitti, boşuna burada kira ödemiyor.
Tabii. Ha, yani.
Evet.
Dönüşte de canı hangi şehri isterse ya da hangi yerde iş çıkacaksa oraya gidiyor.
Yani boş ev hangisiyse oraya geçiyor.
Emrah, sana bu karının başka bir adamla beraber olduğu ve belli ki bir dini nikahtan bahsediyorlar diye düşünüyorum. Bu bilgiyi kim verdi sana?
Babası gel verdi, anne, e, ablası verdi.
Nasıl ulaştın?
Telefonlaşıyorduk efendim. Bu gittiğinde bir ay, iki ay telefonlaştık.
Ama bu bilgiyi ne zaman aldın?
Bir sene sonra, bir buçuk sene sonra ben bunu öğrendim.
Kaybolduktan bir buçuk sene sonra.
Evet.
O bir buçuk sene hiç söylemediler mi sana?
Bir sene boyunca hiç e, şey yapmadılar. Ben bir sene sonrası, bunu bir buçuk sene sonrası evlendi diye duydum. Babası, e, ablası filan evlendi dediler. E, Tayfun Diler adında biriyle evlendi dediler. Ben dedim çocuklarımı istiyorum o zaman dedim.
Şimdi çocukların bir tanesi o zaman bir buçuk yaşındaydı. Bir tanesi altı aylıktı. İkisini de görsen tanımazsın şu anda muhtemelen.
Tanırım efendim, niye tanımıyorum.
Hayır şöyle, yani tabii ki abartıyorum ama altı aylık çocuk şu anda üç yaşında.
Hiç ilgisi kalmamış.
Yürüyor, koşuyor, birisine baba diyor. Sana demediğine göre, ortada olmadığına göre muhtemelen bu Tayfun'a baba diyor bu çocuklar. Ama çocuklar o kadar hızlı gelişir ve büyür ki Emrah, sahiden şuraya üç yaşında bir çocuk girse
Tabii şimdi onlar beni tanımazlar tabii. Tabii
onlar da seni tanımaz,
Sen de tanımazsın.
onlar beni tanımaz.
sen de güçlükle tanırsın.
Onlar tanımaz.
Şimdi elimizde fotoğraf var.
Evet.
Bu fotoğraflar nerede, o zaman senin yanındayken çekilen fotoğraflar.
Evet.
Yani bu fotoğraflardan bile şimdi ben bunun yüzünü açsam, açacağım sonra, açsam komşu bile tanıyamaz.
Tabii.
Bu çocuklar, aa bu çocuklar, bu çocuklar diyemezler. Sen iki buçuk yıl niye bekledin Emrah?
Beklemedim efendim. Ben e, dilekçe verdim. Dilekçeden bir haber çıkmadı. Orada Adana'ya gittim. Ben iki üç sefer savcıya çıktım. Hani benim çocuğumu gösterin. Yani kendisini getirmeseniz getirmeyin. Yerini yurdunu söylemeyin bana dedim. Ben çocuklarımı göreyim dedim.
Oradan Beylikova'ya geldim, yine Eskişehir'e geldim. Hiçbir şekilde ben çocuklarıma ulaşamadım.
Sen e, iki buçuk senedir bu çocukları görmedin. E, kadın zaten ortada yok. Bundan aşağı yukarı bir sene önce de bu kadının başka bir adamla beraber olduğunu öğrendin.
Evet.
Sen hiç bu süreçte, iki buçuk yıllık bu süreçte nüfusta bir işin oldu mu? Gidip herhangi bir işlem için nüfustan bir işte e, nüfus kayıt örneği bir şey döküm yaptın mı? Gerekti mi yani böyle bir şey?
Yok efendim öyle.
Gerekmedi. Yani şu anda senin üzerine nüfusuna kayıtlı bir çocuk olup olmadığını bilmezsin değil mi?
Evet.
Ha?
Yok ben bir şey yapmadım öyle ama e,
Sen yapmadın, hayır.
Sen yapmadın zaten.
Ben diyorum ki seninle hala resmi nikahlı ya bu kadın.
evet.
Gitmiş iki senedir de Tayfun diye biriyle yaşıyor ya.
Evet.
Bir tane çocuk dünyaya getirdiyse kimin üzerine yazılacak bu çocuk? Otomatik olarak senin üzerine.
Evet.
Senin böyle bir şeyden haberin var mı?
Yok.
Yok. Çünkü gerekmedi, nüfusa gitmedin, herhangi bir e, nüfus kayıt örneği almadın.
Evet. Yok gitmedim. Almadım efendim.
Yani biz bunu şimdi araştırıyoruz. Tabii. Eğer ki bu kadın gerçekten iki buçuk senedir e, bir adamla beraberlik, ailesi öyle diyormuş, yaşıyorsa bir çocuk dünyaya getirme ihtimali de olabilir.
Var tabii.
Dolayısıyla sen yarın sana şöyle bir sürpriz haberle gelebiliriz. Net demiyorum, araştıracağız. Üçüncü bir çocuk daha görünüyor senin üzerinde diye bir belgeyle gelebiliriz. Şimdilik virgül koyuyorum. İki buçuk yıldır kayıp olan resmi nikahlı karısı,
Evet, çocuklarımdan endişeliyim efendim. Neden? Çünkü bu bir hafif sinirlendiği zaman bu annesiyle konuşuyor.
çocuklarıyla ilgili endişelisi.
Sanki karşısındaymış gibi annesiyle konuşuyor.
Bu kadın şey, e, Çiğdem.
Eşim evet.
Eyvah eyvah.
Yani
Halil.
Ay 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 ay.
Peki bir araya gidelim.
sanki böyle <clears throat> annesi karşısında konuşuyor.
Anladım.
Resmen konuşuyor böyle.
Eyvah eyvah.